Hepinize merhabalar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün farklı bir kültürden farklı bir masaüstü oyunu ile ilgili detaylardan bahsedeceğim. Bu oyunu sizlerle birlikte öğreneceğim. Bu oyunun ismi Yılanlar ve Merdivenler Oyunu. Hindistan kökenli, yani Asya kökenli, görece bize yakın kültüre sahip bir coğrafyadan çıkan bir oyun diyebiliriz. Yani Satranç Go nasıl bir masaüstü oyunuysa bu da onun gibi bir şey. Fakat benim şu an gördüğünüz bu kağıt parçası, bu oyun tahtası da diyebiliriz. Gerçi tahta sayılmaz ama Bilim Çocuk dergisinden çıktım. Bunu da yapmamı isteyen çok fazla kişi olmuştu. Ben de niye videosunu çekmeyeyim dedim. Ben de öğrenmiş olurum. Bu oyun normalde tek katlı. Şu an ekranda da resimlerini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi geleneksel bir oyun. En azından yüzyıllardır süregelen bir oyun. Satranç ve Go gibi farklı oyunlar gibi. Bu oyun tek katlı fakat Bilim Çocuk bir farklılık getirmiş ki nasıl etki edecek bilmiyorum. 2 ve 3 kat, ikinci ve üçüncü katı da var. Şöyle bitmiş hali böyle olacak. 3 boyutluluğu gözüküyor mu resimden bilmiyorum ama bitince göreceksiniz. Öncelikle bunları kartından çıkartacağım. Sonra mesela burada yazdığı gibi ikinci katın yapıştırmasını buraya yapın diyor mesela. Tam geri getirelim. Ya da üçüncü katın yapıştırıcısını bu damla işareti yere yapıştırın diyor mesela. Burada verilen şey ikinci kart. Sayı küpümüz burada. Piyonlarımız burada. Mesela burada da merdivenlerimiz var. Şunları çıkarmak çok zevkli oluyor. Ama yırtması da bir o kadar. Evet, şu an olduğu gibi. Neyse, arka taraf olduğu için sıkıntı yok. Yırtması da bir o kadar kötü. Bak, bu yarımmış mesela. Öncelikle bu parçalardan kurtulacağız. Ben hemen bunları bir halledeyim. Sonra devam ederiz. İlk aşamayı tamamladım. Yani şu parçaları falan çıkardım. Onun dışında sayı küpünü yaptım. Oyun zarını. Bunları çıkardım. Piyonlarımız bunlar. Bunları hazırladım. Bir tanesini nasıl hazırlanacağını göstereyim diye yapmadım. Böyle çıkıyor. Bundan sonra bu zaten iki eşit parça. Şuradan katlıyorsun. Şuradan aynı şeye geldi. Sonra buralara full yapıştırıcı sürünce biraz da şuraya zaten bu hale geliyor. Piyonlarımız bir köşede dursun. Elimizde neler var? Yılanlarımız var. Merdivenlerimiz. Oyuna ismini veren iki şey. Ve oyunun katmanları var. İşte burası biraz zorlaştıracak çünkü yapıştırma işlemi zor gözüküyor. Şunları gerek yok. Yani en azından buradaki resimde çıkarmış. O yüzden.
Birazdan detaylı bir şekilde sizlerle birlikte yapacağım. İki kat hızı alacağım ki hem çok uzun sürmesin hem de ne yaptığım anlaşılsın. Şöyle açıklamak istiyorum. Burada mesela 20 yazdığı için burada 20 numaralı kutucuğa yerleştireceğiz. Onun dışında burayı buraya. Burada 16 yazıyor. Bu da buraya gelecek. Yani şöyle bahsediyorum. Bu ikinci kat böyle olacak. Alttan biraz sıkışıyor. O yüzden yapıştırıcının kuvvetli olması gerekiyor. Elimde bitmek üzere olan bir pirit var. Umarım yeterli olur. Umarım. Bir de simli ya. Bu da üçüncü katımız. Burada mesela 47 yazıyor. Bu buradaki 47 yazısına gelecek. Burada da 43 yazıyor. O da buraya gelecek. Tabi böyle olacak. Teoride böyle. Pratikte de öyle olmasını umuyorum. Bu yılanlarımız da şöyle olacak. Mesela burada daireleri görüyoruz. Şöyle hoppa. Böyle olacak. Diğer yılan mesela. Teki şuradaki yeşile, biri burada, biri burada. Diğeri de şurada. 5 tane yılanımız tamam. Merdiveni yerleştirmek biraz zor. Şurada merdiven için bir yer bırakılmış. Şöyle şurayı katlıyoruz kulakçık olarak. Bunu yaparken bunun şu mesela 44'e gelmesi gerekiyor sanırım. Böyle olacak. Evet. O zaman yapmaya başlayalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yapıştırıcıma güvenmek istiyorum.
Ve gördüğünüz üzere tamamlandı. Tahminimden biraz daha kolay oldu. Ben yapıştırma kısımlarında daha fazla zorlanırım diye düşünmüştüm ama 3 katlı oyunumuz tamamlandı. Şöyle bir gösterelim. Tıp. Madem yaptık, oyunu anlatmaya başlayalım. Şimdi buradaki oyun talimatlarına göre diyor ki eğer merdivenin alt kutusundaysanız üst kutusuna gider. Eğer bir yılanın baş kısmındaysanız sizi oyun en aşağı atar. 4 kişi istediğiniz gibi oyuna başlayabilirsiniz diyor. Zarımızı atalım mesela. Yeşil ve turuncu kapışsın. İlk yeşil, sonra da turuncu için oynayacağım. Kaç geldi? 2. Yeşil burada mı? Turuncuyu atalım. Şöyle göstereyim. 4 geldi. Turuncu 4'e geldi. Çıktı 11'e. Buradaki amaç en son 57'de bitirmek. Burada 37'de bitiyor. Ondan sonra 38-39 diye gidiyor. Şöyle burada 48, burada da 53'ten 3. kat 57'ye gelen bitiyor. Sonra devam edelim. Mesela sıra mavide. 6 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yılanın ortasında. Yılanın başına gelmediği için hiçbir şey olmuyor. Yılanın başına geldiğinde en aşağı kayıyor. Yani bir yağlı bir demir parçası gibi düşünün. Tutunamazsınız. En aşağı düşersiniz. 3 geldi. 1, 2, 3. 14'te böyle işte.
4 geldi yine. 1, 2, 3, 4. Böyle devam ediyor. Umarım anlaşılmıştır. Böyle bir tur daha atayım hadi. 1, 15. Bu 4 kişi muhtemelen sarar. 6 geldi. 1, 2, 3. Burası 16. 12 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18'e geldi. Buradan böyle gidiyor. 37'ye mi geldi? 37'ye geldiğinde 23'e düşüyor. Fakat 36'dan 2 atlarsa 38'den devam eder. Fakat mesela 35'ten 2 gelirse 37 tak 23'e düştü. 35'ten 3 geldi. 38'e tak diye ikinci kata çıktım. Ya da mesela geldi geldi 50'ye. 50'den bir anda 55'e fırladım. Fakat 55'ten 1 atarsa 56'dan geri gidiyor 39'a. Bence gayet güzel bir oyun. Çünkü mesela şans oyunu olmasına rağmen insanın sinirlerini en üst noktaya kadar çıkarabilir. Mesela ikiniz de gelmişsiniz. Biriniz 54'te, biriniz 55'te mesela. 55 gider 56 atar, tak düştü. 54'te şans bende der. 56 atar o da. Devam eder sonra mesela. Diyelim birisi 52'ye gelir, tak 13'e düşer. Birisi 50'ye gelir, tak 55'e. Yalnız bu bayağı moral düşürür ya. Dur, odaklaması gitti. 52'den 13'e düşmek bayağı moral düşürür. Bence bayağı zevkli bir oyun. Hele de 4 kişi bulursanız efsane gider. Hiç olmazsa ailenizle oynarsınız. Çünkü şans oyunu sonuçta. Bir bilgi gerektirmiyor. Bilim Çocuğun oyunlarından en çok yükseldiğim oyunlardan birisi olabilir. Gerçekten güzel bir oyun. Yapması tahminimden gerçekten kolaydı. Çok fazla gerçekten dedim. Evet. O zaman bu kadar uğraştan sonra bir beğeni hak ettim diye düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani çok güzel olur. Gün be gün abone sayımız artıyor. İnşallah daha da yüksek abonelere ulaşırız. Çünkü 2 yıldan uzun süredir bu mecradayım. Hala bir 1000 abone olamadık. Oluruz inşallah. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.